İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek rahmet ayının hürmetine burada toplanan, uzaklardan dinleyen, şu komşu esnaflarımıza dahil, gelemeyen, belki de ekranları başında sosyal medyada dinleyen, el açıp amin diyen biz kullarının bütün günahlarını mağfiret eyle ya Rabbim. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın Hazreti Ayşe validemize öğrettiği dua ile bu mübarek Ramazan'da sana yalvarıyoruz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affeyle ya Rabbi. Bizi de mağfiret eyle ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbel Alemin. Şu mübarek cumanın ve rahmet ayının hürmetine bizde affetmediğin hiçbir günah bırakma ya Erhamer Rahimin. Cümlemizin geçmişlerine de merhamet eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım insanların hidayeti için bu ayda indirdiğin Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin baharı kıl, gönüllerimizin şifası, ruhlarımızın gıdası kıl. Kur'an-ı Kerim'i okuyup doğru anlamayı, onunla güzelce amel etmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allah'ım yerlerin ve göklerin hazinesine malik olan sensin. Ya Rabbi, kullarının rızkını yerde ve gökte ihsan eden sensin. Rezzakul aleminsin ya Rabbi. Malikül mülksün ya Rabbi. Allah'ım sana malumdur. Yaptıklarımızdan dolayıdır biliyoruz. Ama yine de merhametine sığınıyoruz. Şu kurak geçen iklimden dolayı topraklar çatlamakta, çoraklaşmakta, çağlayan dereler dahi kurumakta, akan çeşmeler, pınarlar suyunu birer birer çekmekte. Ya Rabbi, bağlar, bahçeler, ürünler, ekinler tehlikede. Allah'ım ne olur sen merhametinle bize muamele eyle ya Rabbel Alemin. Bu rahmet ayı Ramazan'ın ve bu ayda indirdiğin Kur'an-ı Azimüşşan'ın hürmetine Ya Rabbi bize, bize gökten yağmur ver Allah'ım. Allah'ım beli bükülmüş ihtiyarlarımızın, günahsız masum çocuklarımızın ve dilsiz kulların olan hayvanları için sana yalvarıyoruz. Bize gökten rahmetini yağdır ya Rabbel Alemin. Bize bol, bereketli, faydalı yağmurlar ver Allah'ım. Allah'ım Kabe-i Muazzama için, Allah'ım Mescid-i Nebi için, Allah'ım Mescid-i Aksa'nın izzeti ve kutsiyeti için sana yalvarıyor, dua ediyor, yakarıyoruz ya Rabbi. Bize rahmetini yağdır ya Rabbi. Rahmetinden mahrum eyleme Allah'ım. Bize yağmur ver ya Rabbi. Bize sağanak sağanak yağmurlar ver.
Bol, bereketli ve faydalı yağmurlar ver Allah'ım. Ve onunla ekinlerimizi yeşert. Dağları, ovaları, bayırları, tarlaları yeşert Allah'ım. Ve o bereketli, hayırlı yağmurlar ile yerden, ekinlerden, ürünlerden bizlere hayırlı rızıklar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Bol ve bereketli rızıklar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eyle. Batılı batıl bilip batıldan sakınanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, hayatımızın son nefesimize kadar istikamet üzere yaşamayı nasip eyle. Razı olduğun bir hayatı yaşamak için gayret edenlerden eyle. Son nefesimizde dahi ki buyurun kelime-i şehadeti Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapayıp bu imtihanımızı öyle bitirip yüce huzuruna varabilenlerden eyle ya Rabbel Alemin. Amin. Allahümme ansuril İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'ş şehadeti vel iman. Birahmetike ya erhamer rahimin.